Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu karayemiş. Ekranda da gördüğünüz gibi bu karayemiş dalını nasıl köklendireceğiz? Köklendirme yaparken nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? Bu videoda sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Dalımızı köklendirmek için gerekli olan saksımızı ve toprağımızı hazırladık. Bundaki hassas nokta, püf noktası toprağın iyice sıkıştırılmış bir toprak olması gerekiyor. Yani sert bir toprak olması gerekiyormuş. İkincisi de böyle dalımıza çentikler atmamız gerekiyor. Evet. Yeteri kadar bıçakla çentik yaptıktan sonra dalımızı toprağın içine birkaç kez batırıp çıkarıyoruz. Bu işlemi yapmamızdaki amaç çentiklerin içine toprağın iyice nüfuz etmesi. Tekrar toprağımızı sıkıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere çentiklerin içine topraklar girmiş.
这次我真的睡着了。
Şimdi karayemiş dalımızı toprağa son kez Bismillahirrahmanirrahim diyerek batırıyoruz. Evet. Karayemiş dalımızı toprakla buluşturduktan sonraki işlem olarak can suyunu ekliyoruz. Bu şekilde karayemişimizi toprakla buluşturduk. İnşallah kök salacak. Ondan sonra onu daha büyük bir saksıya koyup bekleyeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.